Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortis' le yargı dağıtma videosu çekiyoruz. 2 dakika bekleyin. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi kasabiliriz. Hemen buraları kullanalım. Siz iyi ya, tamam bas. Tamam. Aa, arkadaşlar, sizin yerden alabiliriz. Bastım. Ya ne kadar ya arkadaşlar biraz. Tamam. Hayır ya. Bravo. İlerledim. Evet. Oğlum çıksana oradan ya. Ben atacaktım, ne güzel ya. Peki ya. Aha. Bravo be takım, bravo be. Maç oyuncusu kim acaba? Nasıl ya? Hangi ayarla lan? Aa, 30 rank yaptım. Hangi ayarla bu ya?
You failed the crash test, you dummy!
Olur. Kabul et. Çağırmayacağım arkadaşlar. Ben kendim devam edeceğim var. Şimdi kaç olunca? 600 kupa mı?
Welcome to your eternal
Oha, al lan. Hadi bas. Arkadaşlar, siz gelebilir, ondan bir şey olmaz. Hadi gel oğlum.
Player one, get ready.
Merhaba.
Hadi.
Mortis, harbinger of despair.
Hadi hayra. Arkadaşlar o gerçek hayra değil arkadaşlar. O gerçek adını bilmiyorum. Daha yeni arkadaşım. Ama daha şey hayra ama ya arkadaşlar göstereceğim. Ama ID'sini göstermeyeceğim. Ben de ID'yi göstermeyeceğim arkadaşlar.
I bring you the eternal night.
Tut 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 tut. Abi babam turist adam. Hayda ne yapıyorsunuz? Sigma Alp attı. Ama kızdım ben. Abicim hayır ya. Edgar baba prosu. Oğlum burada. İlerlesene ya.
Back on the grind.
Aa yine yedik. Hayda. Oğlum adam gibi oynayın ha.
Come and conquer. Mortis shall rise
Gol yeriz şimdi. Vallahi billahi gol yiyeceğiz. Neyse devam edelim. Arkadaşlar ben bunu 30 rank demeyelim de. Abi ne yapıyorsun sen ya? Bir kupa yapmaya çalışacağım. Yaparım herhalde diye düşünüyorum da. Arkadaşlar ses gelirse onunla sıkıntı etmeyin. Müzik koyarım mesela. Oha! Hayra'ya bak. Bravo Hayra. Oha ne oldu oğlum orada? Hayra Allah Allah. Hayra vur.
I am an evil
Aha. Bir parça. Abicim ne yapıyorsunuz be? Pardon ben öldüm ama. Neyse devam edelim arkadaşlar.
Creature of the night.
Abi topu alın onlardan ha. Seni çok
Calm and thunder.
Abi topu alın lan koşun. Oh Allah'tan çıkacak oldu. Bravo. At bana. Hadi Edgar. Edgar koş. Edgar oynadım. Bana oynama sakın. Bana oynama. Oyna lan. Oynasana ya. Hayda.
I am a creature of the night.
Hep bunun yüzüne, hep bunun yüzüne. Eksi 3 çekin. Neyse bir şey olmaz.
Have so much fear. Really evil Mortis is here.
Arkadaşlar Mortis iyi oynuyoruz da.
Mischievous
Arada bir mermisi çok kötü oluyor. Neyse devam edelim. Bunu 7 gibi öleceksiniz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Zaten dün short videosu paylaştım. Gelecek diye. Geliyor işte. Ama 7'de yayınlayacağım. Akşam 7'de. Arkadaşlar şu sesleri aldırış etmiyorum şu an. Lan! Ben Brawl oynuyor sanıyorum. Devam edelim. Kancısına bak ya. Gece görsem Azrail derim. Ne oldu? Ya git al anasını satayım onları. Git al. Orada daldım. Bakalım ne olacak. Ortada geziyoruz. Herkese bakıyoruz oğlum çıkma. Bunlar kendilerini yesinler. Ben burada duracağım arasında. Bak bekliyorum böyle. Benim adam öldüreceğim. Aferin lan adam. Ay bravo. Kanka oha. <coughs> Oha.
Mischievous mayhem.
Ben gelmiyorum.
Mortis, bringer of demonic doom.
Görüşürüz. Bye bye. Yürü git. <gasps> Ben ayrıl demedim. Dı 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 dı. %1 milyar ihtimal.
Mortis is here.
Sen oraya gitsen oğlum. Hayda. Al sana bomba anladı. Öyle adamlar kafasına bak. Allah Allah. Çocuk bana türlü türlü. Böyle böyle yaparlar adamlar. Beni Edgar falan sanma, ben toksik. Toksik miyim lan ben? Ben toksik olduğumu bilmiyorum. Oğlum bu niye gitmiyor?
Bug'a girdi hocam. Penaltı verin bana. Penaltı verin hocam. Bug'a girdi. Ben ortaya girmeyeyim, şimdi beni doğrarlar ortada. Sen git ortaya. Bakalım doğrayacaklar mı? Birisi yoksa gelin. Hah gelin. Hayda doğuk var ya lan.
How dare you?
Sen orada küs, ben burada küseceğim. Bir şey var ya, direkt tak diye atlarım. Oha. Hadi lan canım. Bekle, ne yapıyorsun? Beni bekle. Ne? Sen artık beni bekleyemezsin zaten. Öldü lan. 99 mu? Dıt dıt dıt.
I bring you the eternal night.
Ayrıldım bana. Bunu devam ediyoruz. Arkadaşlar. Nasıl yargı videosu çok büyük. 20 dakika falan olur. 20 dakika ne var?
Mortis, bringer of demonic.
Aa, vursaydım var ya. Oha, Balli'ye bak, baba pro çıktı.
Have so much fear. Really evil Mortis is here.
Oğlum. Gece karanlığı. Sen nasıl senin kalbini? Abi bir yok.
And some harbinger of doom.
Ayda be.
Only the beginning of
Abi be, hayır ya, giriyordu ne güzel.
Mortis, bringer of
Oh sonunda. O takıma bak ya. Tamam, ben şey yapıyorum. Adamları ben öldürüyorum. Bali'ye baksana. Ah, ama bu sefer de ben öldüm. Ne olmaz acaba?
The eternal night.
Ne yapacağız? Ben burada kaldım ki. Hayda. Aa, Mortis almışım yine. Ortaya mı? O süper şarja bak. Mübarek süper şarja bak ya.
Have so much fear. Really evil Mortis.
Ben oğlum bak, beni delirtmeyin, delirtmeyin beni. Balli'ye bak ya. Aa, aferin Balli. Balli gel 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 koş. Koş gel koş.
Oo! O nasıl girdi lan? Ya yürü git ya. Hadi be, bravo be Chris. Tekrar doğduk. At ultini. Oğlum ilerle lan. Kader gidiyor, kader gidiyor. Chris al. Alırsanıza. Bakın
Have so much fear. Really evil Mortis is here.
Abi gerideyiz ya. Tek ben varım geride. Şey bekliyorlar. Tek kalmaya.
Defeat!
O kadar geri geldik ya. O kadar geri geldik öldük.
I am darkness incarnate.
Neyse bir şey olmaz, tamam ki. Evet arkadaşlar, bugünlük Mortis'e yargı dağıtma videosu bu kadar. Gelecek bölümlerde gene Mortis'te çekerim. Hayda. Evet arkadaşlar, gelecek bölümlerde gene Mortis'te çekerim. Bunun biri bu. Mortis'te yargı dağıttım. Bölüm 1.
Mortis, bringer of demonic doom.
Devamı gelecek. Lan. Hepinize görüşürüz. Bay bay.